Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır sizinle uzun videolar atmıyorduk. Bugün sizinle Age of History'de 1836'da sanayileşme çağına yeni başlamışken sizinle Mahmud II. Mahmud önderliğinde bir senaryo yapacağız. Bir RP gibi bir şey yapacağız. Bunun için yanımda iki tane daha kuzenim var. Biri Osman, biri de Kerem. Kerem'in zaten çok iyi bir kanalı var. Osman'ınkini söyleyemiyorum bile, mükemmel. Şimdi sizinle birlikte teknoloji puanlarını vereceğim. Bu arada şunu da söyleyeyim size. Osman'ın kanalının adı Osomon. Zaten yazdığınızda direkt çıkar. Kerem'inki de MKI. Çok iyi kanal ikisi de. Çok iyi videolar paylaşıyorlar. Yani eğer güzel bir video istiyorsanız bu kanallara bakın. Öncelikle araştırmaya önem veren bir devlet olarak 20 tane araştırma puanı, 10 tane de ordu bakım vereyim. Diğer 7'sinin 4'ünü ekonomiye, 3'ünü de nüfus artışına veriyorum. Şimdi oyuna başlayalım. Vasallarımız şöyle. Eflak, Karadağ Tarihi, Sırbistan Krallığı ve Boğdan Prensliği. Ben öncelikle sizinle bu vasallarımızı bize özgürlük arzusu artmadan hemen şey yapmak istiyorum. İlhak etmek istiyorum. Bir de bayramınız mübarek olsun. Bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günündeyiz. Şunu da belirteyim. Şimdiden Karadağ'ın %1 özgürlük arzusu arttı. Daha tur 10'dayız yani. Şöyle bir ilhak talebi <laughs> yollayalım ve kabul etmediler. Sizinle de hakaret etmek zorundayız. Adamları çok pis sövdük yalnız. Aa, kimse hakaret, kimse şey vermiyor ya. Baya kötü. Aa, eyaletleri talep ettim yanlışlıkla. Aa, bu nasıl bir şey ya? Evet, Sırbistan şimdiden vasallıktan çıkmak istiyor ama olmaz kardeşim. Vezirim, sizce kaç ordu basmalıyız?
10.000 yeter.
Bence bir yakın 10 10-11.
10.000, 20.000.
Bence 10.000'e gerek yok. Zaten adamların 23.000 şeyi var. Ben şöyle basıyorum.
Etrafa bas. Bundan sonra yeter. Öbürüne basmaya gerek yok.
Öbürüne basmama gerek yok diyorsunuz. Zaten hareket puanım kalmamış. Adamlar da ilk oraya saldırdı.
Arkadaşlar siz yokken bu Eflak denen bizim tebaamız olan ama çok saygısız tabii, onu da belirtmek istiyorum. Bu da bize savaş ilan etti. Ve şu an tek bir tane ordu basım işlemi yapabildik onun içinde.
Öbür orduları oraya yönlendir.
Evet, öbür ordular şu anda Eflak sınırlarına. Şuralarda da bir ordu basım işlemi lazım. Hem de bayağı bir lazım yani. Ha, hareket puanı. Allah Allah. Bu ne ya?
Balkanlar işi bozuyor.
Balkanlar harbiden çok pis bozuyor. Bakalım, çok sıkıntı oluyor şu an bize. Şurada, şu da gitsin. Age of History güzel bir oyun ama nereden ne olacağı hiç belli olmuyor ya. Baya kötü o yüzden. Şimdi şu Boğdan haddini aşmıştı zaten.
O Boğdan'ı öldürdükten sonra Balkan'a doğru ilerleme.
Öldürdükten.
Ya yok ettikten sonra bu başka Balkanlara doğru ilerleme.
Aha.
Çünkü aşağıda da bir karışıklık olacak.
Rusya ile ilişkilerimizi geliştirip İngiltere ile kesinlikle unutmamalıyız zaten. Adamların dünyanın her tarafında toprağı var.
Sömürgecilikte bir numaralar.
<laughs> Vasalı da var yani bir tane. Çok fazla.
Şimdi bir aç bek bak bekle ben. Artık bence sefer yapma şeye, Balkanlara.
Ben yapmadım ki, onlar istedi. Şu anda da belalarını aldılar başlarına. Şuraları öncelikle bir alalım. Adamlar kendi kendine öldürttüler yani kendi halkını. Saçma oldu. İlhak talebinde vermeliydiniz. Ama işte. Şimdi ben bütün ordularımı şu Bakau'nun sınır komşusuna göndereceğim. Atsız eyalet. Yalnız ilk önce bizim bir teknoloji şeyi yapmamız lazım. Çünkü inanılmaz fena bir hiç ordu bakımı olmuyor. Yani bu da %20 artmış bunun da şeyi. Tekrar ultimatum yollayacağım. Belki dersini almıştır diye almış da.
O zaman şunları da dağıtalım. Fena bir eksi de paramız. Oyunun başında da dördüncüydük. Şu anda dördüz. Yani çok kötü ama.
Arkadaşlar bu daha Age of History'nin part 1'i. Ali Erdem büyük ihtimalle dahasını çeker.
Ya daha çok Age of History'yi yani çok bilinmedik bir oyun zaten. Ama bu oyun yani bilinmeli. Büyük bir YouTuber tarafından keşfedilmeli bence.
Bekle bir.
Şimdi öncelikle araştırma yatırımı yapacağım. Çünkü gelirimizin fazlalaşması lazım. 0.37'deyiz yani. Biz şu an kazık kullanıyoruz. Diğer devletler şey kullanıyor yani silah.
Tamam. Şimdi bir kapa. Normal haritayı aç. Harita modlarını politik yap.
Evet.
Şimdi bak. Burası Libya'ydı büyük ihtimalle.
Evet, Trablusgarp.
Tamam. Burayı almışız. Ama şu anda Mısır.
Evet, Kuzey Afrika. Mısır bizi bozuyor.
Mısır bak. O antik Mısır.
Mısır 12 adalardan birini de almış.
Şu anda bak toprak bütünlüğünü de kesiyor.
Evet.
Bu Cezayir'in yanındaki bizim.
Mısır'a büyük bir sefer düzenleyeceğiz zaten. Sadece beklesinler. Gelirimiz 7000'den 12.000'e çıktı. İnanılmaz bir artış ve hepsini resmen ordu bakımına vereceğim. İnanılmaz eksik devlet bu konuda. Şimdi bir araştır, iki tane üç tane daha araştırma yatırımı yapacağım. Fransa'ya karşı koalisyona davet ediyorlar. Ekonomisi kaç? 211.000. Şimdi bunlardan yani güzel bir ordu çıkabilir ama kabul ettim valla. Yani artık bir şey olacaksa da olacak.
Bence şu an antik Yunan da önemli.
Şöyle. Antik Yunan mı?
Ne kağıdı şu an kağıdı?
Şu an Yunanistan Krallığı'nı kurmuşlar. Tabii ya daha 93 Harbi gelmedi aslında.
Bence
Ruslarla çok fena bir ilişki geliştirmişiz. İttifak bile olabiliyoruz. Ama İngilizlerle o kadar fazla değil. İttifak olacak kadar değil. Şimdi yalnız İsviçre fena iyi bir şey yapmış. Şu denize çıkaracağım ben orduları.
Osmanlı İmparatorluğu, Fransa. Şöyle bir asker alma işlemi yapalım. Bütün orduları beraber gönderelim. Yani Bastia topraklarında da gayet güzel bir başarı elde ediyoruz. Ve çıktık. Fransa'ya çıktık. Fransa'ya çıktık. Fatih'in hayali gerçekler. Paris önlerine kadar geldik. Paris'e çok güçlü bir orduyla saldıramadık. Şuradan da. Ve Paris'i aldık. Şu yukarıdan başlayacağım saldırmaya. Ne kadar saldırabilirim böyle bilmiyorum. Çünkü bayağı düşük ordularla saldırıyoruz. Nasıl ya? Fransa düştü resmen. Fransa düştü resmen. Hepsini almak için 57 yıldıza gerek var ama ya. Şuralarını alabiliyorsak alalım. Da 5 yıldız var. Afrika topraklarını almak istiyordum. Şu adayı da alalım. Ben böyle bir barış göndereceğim. Paris bizim. Paris bizim. Paris bizim. Hem ilişki geliştirmiş olduk diğer ülkelerle. Hem de Paris'i ve Bastia adasını, Bastia toprağının bulunduğu adayı da aldık elimize. İşte bu da Avrupa devletlerinin kötü bir yanı yine. Ya adamlar Paris önlerine liman yapmıyor yani. Nasıl anlatayım bunu bilmiyorum.
Ben şöyle bırakacağım. Gayet güzel oluyor. Arkadaşlar, İran'dan Kaçar Hanedanı'ndan bize ani bir savaş ilanı geldi. Yalnız bu bölüm biraz uzadı.
Bir saniye arkadaşlar.
Ondan
İran bize saldırıyor ama ben çok garip bir şey gördüm. Bir saniye. İngiltere'nin bu ordusu ne?
İngiltere Fransa ile savaşta.
Hala mı?
Evet. Biz Fransa'dan Paris'e aldık.
Ordu seviyesi çok düşmüş. Ordu seviyesi çok düşmüş diyecektim de ekonomiyi bak, ekonomi ekonomisi çok iyi.
Evet, ordu seviyesi gayet düşük. Yani adamların her tarafta toprağı var. Şurada zaten özellikle Hindistan'da şurası bayağı iyi. Ben ilk başta Kaçar Hanedanı'na bir barış teklif edeceğim. Ama kabul etmezse kendi aleyhine yani. Arkadaşlar kabul ettiler. Ben şu asimilasyonları tamamlayıp bugün sizlerle bu kadar diyorum. Ve iyi günler.
İyi bayramlar.